Merhabalar, nasılsınız? Bugün Japonca elli ders serisinin otuzuncusuyla birlikteyiz. Bunlar çok güzel rakamlar değil mi? on, yirmi, otuz. Umarım bundan sonra kırkı da görürüz. Bu konuda yemek pişirince mutfağı da toparlarım diyeceğiz. Yapınca, edince, yaparken, ederken çok önemli yapılar, çok kullanılan yapılar. Peki, hadi birlikte bakalım. otuzuncu ders. Yemek pişirince mutfağı da toplarım. Peki. Bu arada bu videoları beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen. Kanalımızın daha görünür olması için beğenileriniz çok önemli. Başlıyoruz. Öncelikle bir önceki haftanın alıştırmalarına bir göz atalım. Konser bittikten sonra restoranda yemek yedim. コンサートが終わってからレストランで食事をしました。Memleketine döndükten sonra ne yapacaksın? 実家に帰ってから何をしますか? Doğru şıkkı seçmenizi istemiştim. Bakın burada piknikkude yazıyor değil mi? Piknikte. Yani şu an piknikteler. Cookie tsukutte kimashita. Kurabiye getirdim. Kurabiye yapıp getirdim aslında değil mi? Kurabiye getirdim. Kore kara mo tsukutte ikimasu. Bundan sonra da yapmaya devam edeceğim. Peki. Bu konunun önemli kelimeleri karşınızda. Pasaport, pasaport. くうこう, havaalanı. しゃしん, fotoğraf. しゃしんをとる, fotoğraf çekmek demek. とります yani とる bir anlamı da almak. Ama しゃしんをとる dersem fotoğraf çekmek. Birinci grup とる. わかい, genç. かんごし, hemşire. めを覚ます, gözü açmak. でんわ, telefon. なる, なります olmak demek ama buradaki anlamı çalmak, yani telefonun çalması. Kanjileri farklı yalnız. İkisinin de okunuşu aynı. なる, なる. Birinci grup bir fiil なる. 借りる, ödünç almak. İkinci grup bir fiil. ハンサム, yakışıklı. カード, kart. バイト, part-time iş. アルバイト'nun kısaltılması. バイト. 外国, yabancı ülke. 背が高い, uzun boylu. 会議, toplantı. 会議室 dersem toplantı odası. 眠い, uykulu. 居眠り, uyuklama. 居眠りします, uyuklamak fiil hali. 暇, boş zaman demek. Boş vakit. Na'lı bir sıfat. 暇な, 暇な.
Kao, yüz. Arau, yıkanmak. Birinci grup araymas. Nagareru, akmak, suyun akması gibi. İkinci grup nagareru. Unmei, kader. Saikai, yeniden karşılaşma. Shinjiru, inanmak. Shinjimas, ikinci grup bir fiil. Chigau, farklı. Bir anlamı da yanlış anlamında da kullanılıyor. Farklı anlamında da kullanılıyor. Chigaimas, chigau, birinci grup bir fiil. Fureru, furemas, dokunmak. Fureru. Himitsu, sır. Jiko, kaza. Jiko ni aimasu, jiko ni au, kazaya uğramak. Peki, başlayalım. Bugün önemli bir konumuz var. Toki. Yaparken, ederken diyoruz ya. Toki. Fakat kullanımı biraz bazen bizi düşündürebilir. Onun için lütfen dikkatli bir şekilde dinleyelim. Konsantre olarak dinleyelim. Şimdi yapıya baktığımızda iki tane cümlenin iki kısmı olduğunu görüyoruz. Birinci kısım ve ikinci kısım. Birinci kısım yani Toki'den önceki kısım isimden sonra bir ga geliyor. Eğer bir yüklem kullanacaksak yüklemin normal formu yani arkadaş arası Japonca formunu kullanıyoruz. İ'li sıfatsa direkt i ve sonra toki geliyor. Na'lı sıfatsa na ve toki geliyor. Eğer bir isim kullanıyorsam no ve toki geliyor arkasından. Dediğim gibi yaparken, ederken gibi bir anlamı vardı toki'nin. Daha sonra da cümlenin ikinci kısmı geliyor. Şimdi örneklerle bakalım. Öncelikle yüklem kullanalım biraz. Watashi ga bangohan o taberu toki itsumo ie ni tomodachi ga kimasu. Ben akşam yemeği yerken her zaman evime arkadaşlar gelir. Bakın taberu toki yerken, tabemas değil mi? Sözlük hali taberu normal forma çevirdim. Peki şöyle olsaydı. Watashi ga bangohan o tabeta toki ie ni tomodachi ga kimashita. Birbirine çok benziyor ama eğer fiili ta'lı hale getirirsem tabeta toki dersem yiyince demiş oluyorum. Aradaki fark ne? Taberu toki ile tabeta toki. Bakın taberu toki yerken daha bitmemiş yeme olayı. Tabeta toki dediğimde zaten bakın fiilin ta'lı halini eğer kullanıyorsam artık o geçmişte kalmış demek değil mi? Ta'lı hal bu anlama geliyordu. Geçmiş yapıyordu. Demek ki tabeta toki dediğimde artık yeme işlemi bitmiş. Yiyince, ben yemeği yiyince. Yani yemek işi bitiyor. Ondan sonra arkadaşlar geliyor. Devam ediyorum. Watashi ga bangohan o tabete iru toki ie ni tomodachi ga kimashita. Benzer şekilde çeviriyoruz. Ben akşam yemeği yerken evime arkadaşlar geldi. Ama fark ne? Bakın tabete iru. Şimdiki zamanda değil mi? Tabete iru toki yani o yemeğinin tam esnasında bunu vurguluyor. Te iru yapısını kullanıyorsak eğer.
Peki. 外国へ行くとき、パスポートを持っていきます。 Gaikoku yabancı ülkeydi. Yabancı ülkeye giderken pasaport götürürüz değil mi? Motte iku. Bakın giderken daha henüz gitmedi. Giderken iku toki. Şu cümleye bakın. Nihon e kita toki kuko de şashin o torimashita. İsterseniz önce kita yerine kuru yapalım mı bu cümleyi? Nihon e kuru toki kuko de şashin o torimashita dersem Japonya'ya gelirken havaalanında fotoğraf çekti. Bakın gelirken daha henüz gelmemiş. Belki İstanbul'dan uçağa binecek. Belki İstanbul'daki havaalanında çekmiş. Daha Japonya'ya gelmemiş. Ama Nihon e kita toki kuko de şashin o torimashita dersem Japonya'ya gelince havaalanında fotoğraf çektirdim demiş oluyor. Yani bu havaalanı Japonya'da, bunu anlayabiliyorum. İyi miyiz? Peki şimdi diğerlerine bakalım mı? Öncelikle il sıfatlar. Okasan wa wakai toki kangoshi deshita. Annem gençken hemşireydi. かんごし deshita. Bakın gençken wakai toki. İyili sıfatta direkt iyili sıfat geliyor. Hemen arkasına toki'yi ilave ediyoruz. Wakai toki. Şimdi nal sıfata bakalım. Sakura no hana ga kirei na toki Nihon e kimashita. Sakura çiçekleri güzelken Japonya'ya geldim. Kirei na toki. Bakın nal sıfatta na'yı kullanıyoruz. Kirei na toki. Peki şimdi de bir isim bakalım. Kokosei lise öğrencisiydi. Kokosei no toki boku wa se ga takakatta desu. Lise öğrencisiyken benim boyum uzundu. Bakın lise öğrencisiyken kokosei no toki. İsimden sonra no geliyor. Mesela çocukken dersem kodomo no toki demiş oluyorum değil mi? Umarım sorun yoktur. Şimdi biraz örnek bakalım. Şu iki cümle arasındaki farkı düşünmenizi istiyorum. Heya o deru toki denwa ga narimashita. Heya oda demek, deru çıkmak, denwa telefon, narimasu yani naru çalmak. İkinci cümlede heya o deta toki denwa ga narimashita. İkisi arasındaki fark ne? Birincisinde heya o deru toki. Odadan çıkarken telefon çaldı. Bakın henüz odadan çıkmamış. Çıkma işlemi bitmemiş. İkinci de heya o deta toki. Odadan çıkınca telefon çaldı. Artık odadan çıkmış ama telefon çaldığını duyuyor. Ama odadan çıkmış.
Şimdi de bu iki cümleyi karşılaştırın. わかい toki yoku oyogimashita. Gençken sık sık yüzdüm. Peki わかい geçmiş yaparsam わかかった toki yoku oyogimashita. Nasıl çeviririm Türkçe'ye? Aslında Türkçe'yi aynı şekilde çevirebilirim. Yine gençken, yani geçmişte, tabii ki geçmişten bahsediyoruz. Gençken sık yüzerdim. Sadece şöyle bir fark var. İkincide, yani gençken kısmına eğer vurgu yapmak istiyorsam hey gidi günler hey. O zaman わかかった toki'yi kullanacağım. わかかった toki dediğimde geçmişle şu an arasında bir uçurumun olduğunu anlatıyor. わかい toki daha düz. わかい toki yoku oyogimashita. Gençken sık sık yüzdüm. わかかった toki yoku oyogimashita. Hey gidi günler hey. Şimdi de konu başlığımızı düşünelim mi? Yemek pişirince mutfağı da toparlarım. 料理をする yemek pişirmek. Kitchen mutfak. 片付ける toparlamak. Şimdi bu cümleye baktığımızda önce bir yemek pişiriyoruz değil mi? Yemeği pişirince mutfağı da toparlarım. Yemeği pişiriyorum. Etraf biraz dağınık olduğu için sonra mutfağı da toparlıyorum. 料理をしたときキッチンをも片付ける. Bakın kitchen o katazukeru da diyebiliyorum ama mutfağı da derken o'dan sonra bir mo kullanabiliyorsunuz. Kitchen o mo katazukeru. Peki bir yandan yemek yaparken bir yandan da etrafı toparlıyorsam. Örneğin bir şeyleri kesiyorsunuz, sonra oraları siliyorsunuz. 料理をしているとき、キッチンをも片付ける. Bakın 料理をしているとき. Şimdiki zamanı kullanıyorum. Şimdi alıştırmalara bir göz atalım. Sizden şu ifadeleri Japonca çevirmenizi istiyorum. Kütüphaneden kitap ödünç alırken kart gerekli. Kütüphane toshokan, kart カード, gerekmek, lazım olmak, irimas, iru, iru. İkinci cümle. Odadan çıkarken klimayı kapattın mı? Oda heya. Çıkmak deru. Klima eyakon. Eyakon o kesu. Klimayı kapatmak kesu. Lütfen bu cümleleri düşünün. Daha sonra ikiye bakın lütfen. Doğru forma getirerek aşağıdaki cümleleri tamamlayınız. Bakın nemui des yazıyor. Nemui. Uykulu olmak demek. Uykulu olmak. Siz bunu tokili yapıya getireceksiniz, uygun hale getireceksiniz ve cümlenin geri kalanıyla anlamlı bir bütünlük oluşturacak. Cümlenin geri kalanına baktığımızda kao o araimasu. Yüzümü yıkarım.
Hima desu. Boş vaktim var. Boşum. Tokili hale getiriyorsunuz. Eigakan ni ikimasu. Sinemaya giderim. Bir alta bakıyorum. わかい desu. Wakai gençti. Tokili hale getiriyorsunuz. 僕はハンサムでした. Ben yakışıklıydım şeklinde cümle bitiyor. Peki. Umarım zorlanmıyorsunuzdur fazla. Şimdi gelin fragmanlarımıza bakalım. Biraz daha sizin için konu oturur diye tahmin ediyorum. Toplam sekiz tane fragman izleyeceğiz. Başlayalım. Öncelikle.
時は来た。
Hiç yapmadığımız bir şey değil mi? Direkt Toki ile başladı.
時は来た。
Toki. Toki tek başına olduğu zaman zaman anlamına geliyor. Hani daha önce jikan bakmıştık ya, saat. Jikan ifadesinin birinci kanjisi aslında Toki'nin kanjisiyle yazılıyor. Yine tek başına olduğunda zaman anlamını veriyor. Toki wa kita. Zaman geldi. Toki wa kita.
時は流れても思い出は消えない。
Bir daha.
時は流れても思い出は消えない。
Toki wa nagarete mo omoide wa kienai. Zaman aksa da anılar silinmiyor. Bakın toki wa nagarete mo zaman aksa da omoide anı demek. Kieru silinmek. Kienai silinmiyor. Arkadaş arası Japonca değil mi? Kibar hale getirsem şöyle derim. Toki wa nagarete mo omoide wa kiemasen derim değil mi? Devam ediyorum.
運命の再会なんて
信じてなかった。
あの時までは。
あの時までは。
Kono, sono, ano, bu, şu, o. Bir daha.
運命の再会なんて
信じてなかった。
あの時までは。
あの時までは。
Unmei no saikai nante shinjite nakatta. Ano toki made wa. Kaderin tekrar karşılaştırmasına falan inanmazdım. O ana kadar. Unmei kader demek. Saikai tekrar karşılaşma. Nante gibi şeyler falan. Shinjite nakatta. Shinjiru inanmak. Shinjite nakatta. İnanmazdım, inanmıyordum. Ano toki made wa. O zamana kadar, o ana kadar. Devam ediyorum.
お前さ、俺とワオと話す時の声が全然違うべや。
Bir daha.
お前さ、俺とワオと話す時の声が全然違うべや。
Omae sa, ore to wa to wa hanasu toki no koe wa zenzen chigau be ya. Senin ben ve Wow ile konuşurkenki sesin tamamen farklı. Bakın burada bir tamlama var. Omae sa diyor. Sen diye başlıyor. Ore to wa to wa. Ben ve Wow ile hanasu toki no koe. Konuşurkenki sesin. Hanasu toki olsa tek başına konuşurken demek değil mi? Hanasu toki no koe konuşurkenki ses artık bir tamlama yaptı. Zenzen chigau, zenzen chigaimasu. Tamamen farklı. Sondaki beya hogen yani bir şive beya. Devam ediyorum.
君を見た時からずっとずっとずっと好きだった。
Bu filmin film müzikleri çok güzeldi. Bir kez daha.
君を見た時からずっとずっとずっと好きだった。
Kimi o mita toki kara zutto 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 suki datta. Seni gördüğüm andan itibaren hep ama hep sevdim. Bakın mita toki önce bir görüyor, görme işi bitiyor. Kara sonra demekti değil mi? Daha önce biz shite kara yapısını da yapmıştık yaptıktan sonra. Mita toki kara gördüğüm andan itibaren zutto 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 suki datta. Hep ama hep ama hep sevdim yani aşık olmuş. Geliyor.
彼女がその本に触れた時、秘密が目を覚ます。
Fureru dokunmak demek. Furemas, fureru. Bir daha.
彼女がその本に触れた時、秘密が目を覚ます。
Kanojo ga sono hon ni fureta toki himitsu ga me o samasu. O yani o kadın kitaba dokunduğunda sırlar gözlerini açar. Yani sırlar açığa çıkmaya başlar. Bakın sono hon ni fureta toki o kitaba dokunduğunda. Önce bakın fureta diyorsa bir tağlı yani bir geçmişlik var. Demek ki dokunmuş. Fureru toki deseydi dokunurken demiş oluyordu. Ama fureta toki artık dokunduğunda dokunma işlemi bitmiş. Tağlı hali kullanıyor. Himitsu ga me o samasu. Himitsu sır demek. Me o samasu gözlerini açmak.
Devam ediyorum.
大学さんねんの時、事故に遭ったんだ。
Bir daha.
大学さんねんの時、事故に遭ったんだ。
Daigaku sannen no toki jiko ni attanda. Bakın burada artık isim de kullanıyor. Daigaku sannen no toki. Üniversite üçüncü sınıftayken bir kaza geçirdim. Jiko ni atta. Jiko ni au. Ta'lı hali atta. Sondaki ında yapısı attan da. Inda'yı kullanmasanız bile atta deseniz bile aynı anlamı veriyor. Inda daha çok konuşma dilinde kullanılıyor. İleride biz bunları da göreceğiz. Bizim şurada dikkat edeceğimiz kısım Daigaku sannen no toki. Üniversite üçüncü sınıftayken. Bakın no kullandı değil mi? Çünkü isim. Peki devam ediyorum.
会議の時くらい居眠りやめたらどうなんですか。
Kaigi toplantı demek, yine bir isim. Bir daha dinleyelim.
会議の時くらい居眠りやめたらどうなんですか。
Kaigi no toki gurai inemori nanka yametara dou desu ka? Toplantıdayken bari uyuklamayı falan bıraksan nasıl olur? Kaigi no toki, toplantıdayken, toplantı sırasında, toplantı zamanında, gurai en azından yani bari toplantıdayken, en azından toplantıdayken inemori uyuklamaktı. Inemori nanka uyuklamayı falan yametara, biz bunu henüz görmedik tara yapısı, bıraksan do desu ka nasıl olur dedi. Bugün toplam sekiz tane filmden fragmanlar izlettim size. Bu sekiz filmin ismi, yönetmenler ve D V D satın alım için link karşınızda. Bugün ne yaptık? Toki yapısına baktık birlikte. Öncelikle eğer bir yüklem kullanacaksam giderken, gidince gibi ne yapıyorduk? Arkadaş arasında kullandığımız Japonca, yani normal formu kullanıyorduk. Mesela ikimas gitmekti. Iku toki, ikanai toki, itta toki, ikanakatta toki. Eğer bir iyili sıfatsa iyili sıfattan sonra hemen toki geliyordu. Mesela atsui sıcak, sıcakken dersem atsui toki, atsukunai toki, atsukatta toki, atsukunakatta toki. Na'lı sıfatlardaysa direkt na geliyordu. Mesela genki enerjik olmaktı. Genki na toki sağlıklı olmaktı değil mi? Genki na toki, genki janai toki, genki datta toki, genki janakatta toki diyecektim. Ve son olarak eğer bir isimse mesela gakse öğrenciydi, no geliyordu. Gakse no toki öğrenciyken, gakse janai toki öğrenci değilken, gakse datta toki geçmişte öğrenciyken, gakse janakatta toki geçmişte öğrenci değilken gibi.
Peki, bu toki yapısı önemli bir yapı. otuzuncu dersimizde toki yapısı ile ilgili size bilgi vermeye çalıştım. Lütfen alıştırma yapmaya devam edin. Bu cümleleri kendiniz kurabilir hale gelecek şekilde isterseniz yazarak çalışın, isterseniz dinleyerek, önemli değil ama lütfen bunların üzerine biraz zaman harcayın. Bugün otuzuncu dersin sonuna geliyoruz. Yani üçüncü yıldızımıza ulaştık. Geriye sadece iki yıldız kaldı ve elli dersi bitiriyoruz. Amacımıza ulaşıyoruz. Peki, güzel gidiyoruz. otuzuncu dersten sonra tabii ki bir ara vereceğiz öncelikle. Daha sonra bir genel tekrar yapacağız ve sonra yine bir sınavımız olacak. Umarım her şey yolundadır sizin için. Kolay gelsin. Şimdiden iyi çalışmalar. Hoşça kalın.